Güzel bir yere tuttursa bir sene 3 sene çalışsa da yeter yani.
Hadi bakalım. Yani benim telefonumda asansör oyunu var. Şimdi ayarlarına bakacağım. Asansöre bindikten sonra asansörü aşağı çağıralım.
Abi
Çünkü asansör katlarını tek tek deneyeceğiz.
Ya kendi ne yaparsa kendi parasıyla yapsın yani.
Hadi gelsene sen de bir oğlum. Heh. Gel geliyor.
Ya sınavdan şöyle bir şey var şimdi nasıl olur?
Ya basmadık mı oğlum? Gelsene sen de.
Bu sabah gider, üçte çıkar. Adam sonra ha ha değil mi? Yani 3 saati olur. Öğleden sonra gelir sabah iş olur.
Galiba oyun çöktü.
Evet.
Tekrar girerim.
Yani ben de istiyorum ama evet. Ya çalışsak
Hemen girelim oyunumuza. 13. kattaymışız. Hadi bakalım. Aslında asansör düğmelerinin hepsine bastığımızda asansörün şuraları farklı renkler çıkarmaya başlıyor. Çok güzel. Dur.
yok ya. Kaç kişi yani hasta ne yaptı, ne yaptı.
Çok güzel ses yapıyorum. Bakın. Bismillah.
Yani şimdi kaldığın paranın sayı numarası belli, hasta olma sayısı belli, her şey belli yani.
İnşallah sizden utanmıyormuşumdur. Asansör geliyor. Ha, nasılmış? Aha, asansörümüz geldi. Hemen asansöre binelim. Kapıyı kapatınca şurada ayarlar gözüküyor. Ona basıyoruz. En üst kat, 23 kat, alt kat, -1 kat, 0 kat açık.
Sen
Kapıları kapat. Kapıları aç. İkisi de açık. Zil açık. Fan aç. Kapat. İptal düğmesi.
Toplam buton sayısı. Lütfen biraz sonra bekleyin diyor. Hadi deneyin. Arka ışık rengi yeşil. Buton şekli kare. Kabin hızı. Ha. Bir katmış. Çılgın modu açık. Kabin müziği açık. Tamam. Asansör.
Orada kayalık
Nasıl bir sesse çok güzel bir ses. Ben bu interneti açacağım valla. Ben bu interneti açacağım. Asansör yavaş gidiyor oğlum. Bu ne? Sen de bir gel oğlum. Dur ben yapıyorum. Heh. Bağlandık. Hadi tövbeyi iptal et. Şimdi dur sen. Buna bakalım artık. Şu uygulamanın şeyine bakalım. Gel sen de bir. Kabin hızı bir kat oğlum bir. Yeter Allah'ını seveyim. Sen de bir yüklen. İnşallah yüklenmiştir. Oğlum. Şu yüklenmiyor. Toplam buton sayısı 30. Az önce restoran. Kendi gerçekçi trafik ışığı simülatörünü oluşturun diyor. Reklama. Kolay şehir ve piksel grafik editörü bunu TN. Reklama. Aha. Oh.
Für alle, die auf Prospekte stöbern stehen, die sollten jetzt mal die Ohren spitzen.
Lan bu ne?
Denn bei dieser App könnt ihr einfach eure Favoriten speichern und die ganze Zeit in den Prospekten blättern.
Azalt şunu. Oğlum bu ne?
Psst, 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 psst. Über die Kaufda-App hab ich's noch geschossen. Ich freue mich. Check, check.
Ya Roblox'u biliyorum ben. O bende yüklü, baksana. Allah belanı vermesin.
Evet.
Oğlum. Ben de Roblox yüklü arkadaşlar. Bunlar yalan söylüyor. Hem de çöl oyunu da var Roblox'ta. Ya sen de mi git oğlum? Heh. Bunu 5'e getirdik. Ama daha fazla yükseltemiyoruz. İn lan, in lan, in lan, in lan, in lan.
Yok borç değil ya, okumamak lazım. Ne borcumuz var birbirimize? Ya onda herkes elinden gelen bir şey yok.
Oha, o ne lan, dur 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 lan.
Evet. Yani benim demek istediğim sadece benim şey yaptığım benim kız yurttaki ya bir 2-3 ay, bir iki ay kaldıktan sonra daha o oraya
Bu da dövmeyi iptal ediyor.
<laughs> bu dördüncü, beşinci ayda gidecek.
Bak hepsini iptal etti.
İşte yazılsın bakalım.
Sadece Peri iptal etmedi.
Evet.
Fan aşı diyor. E fan ne ki? E fan ne işe yarıyor? Baksana aynı rengarenk.
Babam yapmaya çalışıyor.
Dur asansörde kalmayı deneyelim. Ama bu video uzun sürecek.
Evet.
Hızlıca 4. kata geldik. Kapat kapıları.
Hayırlısı olsun. Sağ olun.
Ha, açamıyor kapıyı. Asansör çöktü.
Tekrar hayırlı bana dönüyor.
Lan oyun çöktü. Yemin ederim oyun çöktü. Oyun çöktü.
<laughs> Hiç sıkıntı yok abi. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
O eşi çökmüş.
Evet, söyledim bir ara söyledim.
Bu
Ya şöyle bir şey var ya. Ben artık
galiba asansörü de düşüreceğiz.
yaklaşık 9 bine yakın
Altıdan devam ediyoruz değil mi?
aslında
Heh, altıdan devam ediyoruz galiba.
bilmiyorum.
Evet. Biz asansöre kırdığımız için altıya geri geldi. Kapan lan. Yürü. Hadi. Yeter be, böyle bir oyun olmaz olsun. Böyle bir oyun olmaz olsun. Aşağı insene lan. İn lan aşağı.
Doğru mu?
Ya mal. Şuna bastım. Gel bir.
Evet. Evet.
Tekrar gideceksin lan. Onu tekrar gideceksin. Asansör yemin ederim öldü. Kapat.
Geldi mi? Gelmiş. Ha, kapatalım asansörü.
Vallahi pek başlara ben şey yapmıyorum. Geçen bilerek gidiyorum. Belli bir yerde çalışıyorum da bir gün dediler bir arkadaşlara bana bizi dedi iftar yemeği yapacak bir arkadaş lazım. Bir geleyim dedim, ne yapacağız abi, gittik işte saat 3'te falan. Bir kaç kişilik, 20 kişilik yemek yaptık. Kavurma yaptık. Bir ezogelin çorba, bir pilav yaptık. Tamam. Bitti.
Geriye 3 kat kaldı. Kapat.
Evet.
Galiba bir katı geçtik. Buna tekrar basalım. Baba geri dönüşümcü gitti. Geri dönüşümcü gitti.
Evet.
Hadi.
Ya ne oldu? O kadar insan oldu.
Tamam arkadaşlar.
Bir arkasında anam var mı mutfakta? Değil.